Maşa.
Evet, kolay gelsin. Bu sefer kamera arkası benim.
Evet.
Seni kameranın önüne alayım.
Ama telefon benim.
<laughs>
Yani telefon benim. Video da bana benim sayfam olsun.
Olur olur abi, sıkıntı yok.
Seninkine de olur, paylaşırız.
Hiç problem yok.
Evet, bugün spontan gelişen bir mangal. Şu adam green card'lı, muhatap olmuyoruz. Emre iki tane tır sahibi. Yüksel abimiz el emeği göz nuru diye eşi E iki aldı. O yancı. Ee, Orkun'u
Mangalcı abimiz Orkun abi.
şu adam e, turistten red deyip sonra elvan vizesiyle Amerika'ya gelip yerleşen avukat Mesut.
Süper abi.
Ee, öteki arkadaş herkes tanıyor zaten. Otelci Alper.
Evet, adaşım benim.
Şu Cenk, Cenk bu tarafa gel. Ne saklanıyor ya? O da Ordu Samsun karışımı fındık imalatçısı.
Eyvah, ordulu çıktı.
Bu da evet e, şu arkadaş da şu arkadaş da Oğuz.
Aha, hemşerim çıktı.
Ona da tır şu anda bakıyoruz bir tane. Ee, kim var? Emrullah. Allah, Emrullah var, Burak var. Emrullah tow trailer yapıyor. Onları setup'ını kuruluyor şimdi. Yanındaki de Burak, o da tırcı.
Evet abi.
Evet, ne soracağım?
Sebebi ziyaretimiz. <laughs> E iki nedir abi? Bu meşhur E iki nedir?
E, E iki nedir? E, artık şey böyle yorulduğum için şey yapıyorum.
Evet.
E iki Google'a sorun diyorum.
<laughs>
Google'da çok ve YouTube'da çok fazla video var.
Evet. Senin çektiğin zaten bir, bir sürü video var.
E iki vize mi statü mü? Benim haricimde çekenler de var. Vize var, statü ama dün birisi şeyi duydum. E, böyle iyi YouTuber'lardan bir tanesi. E B üç hakkında bilgi verirken şeyi söylüyor. Unskilled.
Evet.
E, vasıfsız olan için. İşte diyor ki İngilizce bilme zorunluluğu. Hayır, İngilizce bilme zorunluluğu yok E B üçte. Onu düzeltmesi için de hiç tanımıyorum, tanışmıyoruz ama özelinden D M'inden yazdım Instagram'da. Ee, E B üçte İngilizce bilme şartı yok.
Süper abi.
Evet, sen şimdi bunlara sorabilirsin abi. Bunlar e, ne iş yapacaklar, ne yapacaklar. Şu adam Adanalı.
Evet abi. Senden başlayalım. Adana abi, ne yapacaksın? Ne iş yapacaksın?
Abi biz tır aldık.
Süper.
Dün, dün
Ee,
Tır işi yap.
yaptı, dün.
dün, dün her şeylerini dün imzaladık daha.
Heh, bu
Çok iyi abi.
Yeni.
hanımefendi Nuray Hanım, e, el emeği göz nuruyla E iki alan hanımefendi.
Evet abi. Siz Oğuz Bey. Bu benim ayrıca komşum yani.
<laughs> Evet komşu.
<laughs> Evet abi.
Ee, biz de tır işiyle başlamayı düşünüyoruz. İlerleyen aşamalarda tabii bunu tır işi gibi değil de daha çok lojistik projesi olarak planlayıp tasarlıyoruz.
Süper. Süper abi. Çok iyi.
Daha
Çok iyi abi.
Sitenizden bahsetsene, komşusunuz
profesyonel bir iş.
Ha
işte.
Ha.
mesela abi sen e, am- evet ben
Bak sen referans oldun. Biz
Sağ
referans oldum.
yönlendirdik.
olsun Alper Bey bize referans oldu. Ee, normalde çok zorlu bir süreç burada ev kiralama.
Evet, evet.
Ee, S S N numaranız yoksa ama buradaki sağ olsun ee, nasıl söyleyeyim, Bülent Beyler olsun, Alper Beyler olsun bize öncülük ettiler, referans oldular. Onlar sayesinde daha kolay bir ev kiralama süreci yaşadık. Hatta Emre Beyler sağ olsunlar e, bizim ilk taşınacağımız siteye taşındılar. Bir günde yerleşme imkanı buldular.
Evet.
Öyle bir kısmetli e, kardeşimiz burada.
Çok iyi.
<laughs>
Oluyor bazen öyle şeyler.
Evet, hızlısı bize, bize denk geldi.
Yani ama bizim sitemiz daha güzel abi.
Tamam.
Hem daha sakin. Buranın en büyük outlet'i Northeast. E, outlet hemen dibimizde. Bütün marketler, süpermarketler, onun haricinde e, aklınıza gelebilecek bütün restoranlar vesaire hepsi evimize bir mile kadar bir uzaklıkta.
Çok iyi. Aha, aha, aha.
E, ayrıca daha nezih ve E, Amerikalı insanların yaşadığı yerler diyelim.
Bizimki de öyle.
<laughs>
Çok iyi abi.
Bizimki de gene Amerika'da.
Öyle bir yaşamımız var burada. Umarım daha iyi günlerde görüşeceğiz hep birlikte.
Abi inşallah. Teşekkür ediyoruz. Başarılar. Orkun Bey kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ama yok o geriden şey oluyor yani.
Evet abi. Şimdi hemen şuradan başlayalım.
Mesut, Mesut, Mesut Elvan uzatma aldı. Bir yılın sonrasında.
Evet, uzatma aldım. Evet.
Ee, Mesut'umuz avukat.
Evet.
Ee, evet abi, nasıl oldu süreci sen?
Bülent abiyle zaten daha önce videolarımız vardı. Ee, ilk günden bugüne Türkiye'deki vize aldığım zamandan da onunla çalışıyorum.
Hı hı. Elvan önce bir yıllık veriliyor. Daha sonra e, sizi kontrol amaçlı cirolarınıza falan bakıyorlar.
Evet. Evet.
Uzatma aldık iki yılda.
Ondan sonra uzatma aldık. İlk uzatmayı almak biraz zor oluyor diyorlardı ama hallettik.
Green Card için ne düşünüyorsun?
Ee, işte iki yıl uzatmanın içerisinde inşallah gene şeylerimizi yakalarsak, cirolardan yakalarsak e,
Ciro'dan yakalayacaksın. Ciro yakalamak çok kolay arkadaşlar. Kafanıza takmayın. Ee, o işte kolay.
halledi yani ticareti yapıyoruz.
Kolay ticareti yapıyorsun. Her şey legal.
Evet, sen işini düzgün yapıyorsan alıyorsun zaten.
Vergi, bu sene sana sağlam vergi çıkacak.
Evet, evet, evet.
E, Ciro'yu yakaladığın için.
Evet.
Ama ne diyoruz? Green Card alana kadar bu ülkeye vergiyi e, vermeyi kendine görev edeceksin.
Değer. Daha bugün bile ödedim. Sabah ödedim geldim yani. Güzel bir vergi ödedim.
Güzel. Bana Nisan'ın on beşinde ödemem benim.
Evet.
Ee, Yüksel, Yüksel abimiz orada.
Yüksel abi. Evet abi, Yüksel abi. L V Göz Nuru ürünlerle E iki alan abimiz. Hayırlı olsun
O
Yani tabii
tekrardan.
almadı ama, o almadı ama o yancı,
Evet, eşya aldı, doğru.
yok biz yok biz biz herkesin emeği var tabii bunda.
o yancı.
E iki e, tabii önemli. Amerika'ya giriş yani tamam.
Şöyle dönelim abi. Çünkü güneşe güneşe dönelim. Evet.
E iki tabii önemli. Amerika'ya ilk adım, ilk giriş, ilk e, yasal e, prosedür. E, bununla ilgili tabii çalışmalarımız oldu ama başlangıcı muhakkak e, bir ön adımı Türkiye'de atmanız daha doğru olabilir bazı işler için.
Evet abi.
E, bazı işler için de burası e, iletişime geçilmeli. İşte Bülent bu konuda çok e, yardımcı oluyor zaten e, bilindiği gibi herkese.
Aha. Aha.
Sonuç itibariyle
Yardımcı mı oluyorum? Çınar Gölgesi mi orası?
Çınar <laughs> Çınar gölgesi, gölgesi sayılır aslında.
<laughs>
Çınar yani bayağı bir etkili.
Evet, e, doğru söylüyor.
Bayağı bir etkili.
Çınar Gölgesi gibi çok anımız da var.
Çok şey var öyle.
Her şey para demek değil.
Tabii yani burada E iki bir adım.
Baba ocağı dediği.
E iki aldıktan sonra
Şimdi parayla bu, bu kadar grubu toplayabilirdim ki çok eksik, şu an altmışı geçtik aile olarak.
toplayabilsen zaten e, büyük bir holding olmuştuk. Ama şu anda değil yani o kadar ama e, adım adım her şey adım adım gidiyor. Öyle olacak.
Sen şeyi söyle, e, şeyi söyle. E iki alana kadar arkadaşlar her gün stres, karı koca.
Tabii tabii. E iki alana kadar e, şey var.
Bülent E iki alacağız. Dur onu yapalım hadi E iki, E iki, E iki. Benim beynimi yediler. Ne aldıkları zaman karı koca da boynuma atladılar buradan. <laughs> Haber geldiği zaman.
Evet. Yani insan hakikaten çok
Abi.
Bir stres oluyor.
mutlu. Bir stres kalkıyor insan üstünden. Böyle bir hani yasal sürece girdin ya sonra zaten oradaydın ama daha da devamı geldiği için daha da mutlu oluyor insan.
Evet.
Şimdi daha çok işine sarılıyorsun. Ee, biraz önce dediği gibi Bülent'in vergi burada her şey Amerika'ya yaptığınız her şeyi vergisini ödeyeceksiniz.
Evet abi.
Bu kadar basit.
Aynen.
Ha, size imkanlar sunuyor mu? Tabii ki sunuyorlar. Ama her şeyi vergili olacak. Herkes her şey kanuna uygun olacak.
Evet.
Güzel güzel gidecek.
Zaten o zaman sorun kalmıyor. Onu çok rahat söyleyebilirim yani.
Nasıl? Sen bak geleli kaç ay oldu abi buraya?
altıya geçtik şu anda.
İstanbul'dan geliyor Yüksel abi.
İstanbul altıya geçtik tabii.
altı ay geçtin. Memnun musun buradan abi?
Tabii tabii Amerika yani çok e, oturmuş bir sistem.
Bizim şehrimizden abi. Bizim şehrimizden.
Alpharetta tabii çok güzel, yemyeşil.
Sen bir de New York'tan geliyorsun. New Jersey'den geliyorsun. O tarafı da gördüm.
Daha önce New geldik. Tabii tabii.
Yaşadım da orada.
Ee, yani burası bambaşka bir yer, öyle söyleyeyim. Ee, Amerika'nın çok güzel yerlerinden bir tanesi. Hem e, yer olarak, konum olarak e, buradan Türkiye'ye direkt uçuş da var.
Hı hı.
E, Atlanta'dan e, birçok şehrinde e, yok Amerika'nın ama buradan var mesela.
Evet.
E, bir yeşilliği, insanları, e, doğası buranın çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de Antalya gibi düşün. Antalya Marmaris havası gibi düşünmek lazım buranın havasına.
Evet. Aynen.
Ee, çok soğuk olmuyor aşırı ama e, yine de idare eder. Öyle söyleyeyim size.
Evet gel abi.
Teşekkür ediyoruz abi.
Yine güzel.
Eyvallah.
Bakalım şimdi. Alim, Alim.
Alim Bey.
Burdurlu Alim telefondaymış. Bir el sallar mısın bize? Evet abim.
Evet.
Bak şu an mesela iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
Şurada Florida kaçağı bir abimiz var. Seni alabiliriz istersen.
Evet, Burak Yılmaz.
Şöyle şöyle şuraya şuraya alalım lütfen. <laughs> Evet.
Burak da istemez.
Evet.
Düşüncelerini alalım. Florida nasıl geçti?
Vallahi Florida güzeldi. Burası da güzel. Orada tabii hava şartları biraz daha e, şu anda yaza yakın.
Süper.
Burada her mevsimi yaşıyoruz.
Şimdi Burak'ın E iki dosyasını içeri vereceğiz ama Burak buradan Florida'ya geçecek. Yani buraya gelip de Florida'ya göç eden bizim sadece sa-, ters ters göç oldu.
Ters göç. <laughs>
Sadece bir arkadaşımız vardı.
Ama bu da ailevi sebeplerden dolayı biliyorsun.
Ama yok, ayrı değil, söyleyeceğim. E B üç sponsoru çünkü o tarafta istiyor onu. <laughs> O yüzden o tarafa doğru geç et, göç etme mecburiyetinde. Burak da eşiyle e, kızını bekliyor. E iki aldıktan sonra eşiyle kızını da
İnşallah.
buraya çekeceğiz aile birleşiminden.
Süper.
E, valla onun yanında şu beyazlı e, benim kayınbiraderim, ona Orkun Orkun ona
Evet abi.
Mangalcı bize salacağız.
ona E iki, E iki yönetici yapacağız.
<laughs>
Şu an dispatch eğitimi alıyor uzaktan eğitimle. Ee, herhalde iki üç ay sonra başlıyoruz. E iki benim firmada yönetici olabilir.
İnşallah.
Ee, çünkü daha önce kendisi de lojistik işi e, yapıyordu.
Evet.
Ee, onu da öyle yapıyoruz. Başka Cenk sen gel bakalım. Sen daha çok çıtır. Bu arkadaşımız daha çok çıtır düştü. Ee, sen <laughs> daha çok yeni düştün.
Evet abi. Abi hemşerim. İyi davranalım.
Ee, evet.
<laughs>
Ama gelir gelmez ne yaptık sana hemen? Evine yerleştirdin mi?
Evet.
Hem de Alper, e, Burak Yılmaz.
Evet. Burak.
E, bir tane de arkadaş var ama o kendini ev tutabilirmiş single family. Bugün dün aradı.
Tamam.
Fırat diye Bakırköy'den bir arkadaş. Sen geldin evini sen direkt evine oturdun.
Evet.
Şimdi araba.
Evet. Daha yeni geldik. Evet. Yavaş yavaş uyum sağlıyoruz.
Araba için de biraz kararsız. E, kiralayayım mı diyor, satın mı alayım diyor. Anlat abi, ben anlat.
Abi ben satın almanı tavsiye ediyorum kamera arkası olarak. Bir an önce Japon otomobili almanı tavsiye ediyorum.
Hayır o şeydi. Şimdi biraz önce dört bin beş yüz dolara bir Honda Civic vardı. Bizim Alper'in, e, Alper Senin Civic'i biraz önce sattık dört bin beş yüz dolara.
Evet.
Kaç e, işte modelini falan söyler misin herkesin? iki bin yedi mile, mile kaç? yüz seksen bin mile'da. Şu nerede o green card'lı çocuk?
Gitti abi. <laughs> Kaçak.
Nerede? Green card'lı arkadaş hemen havada kaptı arabayı. Amerika'daki e, bilmeniz, yapmanız gerekenlerden bir tanesi, yani bunu modda gibi de edinebilirsiniz. En iyi araba kullanıcısını bildiğiniz, geçmişini bildiğiniz bir araba. Yaşı, modeli falan ne olursa olsun hiç önemli değil. Yeter ki önceki sahibini bilin. Ne kadar ne kadar ne kadar e, kullanılmış, nasıl kullanılmış o çok iyi biliyor diye.
Evet.
Şeyi söyledim. En iyi araba kullanıcısını bildiğiniz araba diye.
Evet, evet, evet.
E, şimdi sen devam et abi.
Geçmiş ola.
Projenden bahset.
Evet abi.
Ne projen var?
Abi işte daha iki gün oldu geleli yeni. Ee, bir süre buradayım.
Eyvallah.
Bakacağım şeylere, e, iş modellerine, ne yapacağımıza dair.
Aklında olan iş modeli var mı böyle bir spesifik yöneldiğin?
Şu anda yok. Şu an ara- araştırma, arama şeyindeyiz, sürecindeyiz.
Evet.
Daha biliyorsun bir iki buçuk üç ay kadar zorunlu geçmesi gereken bir süre var.
Evet.
İşte o süreyi de araştırarak ve inceleyerek geçireceğiz.
Evet. Süper, süper abi. Okey. Ee, nereden geliyordun İstanbul'a?
Ordu'dan, Ordu'dan. Evet.
Ordu'dan geliyorsun. Evet abi. Ordu'nun neresinden bu arada?
Perşembe.
Perşembe mi? Ben de Perşembeliyim.
Evet, evet.
Çok iyi. Birazdan daha yakın muhabbet edeceğiz yani. O, çünkü hani hali hazırda gel abi buraya doğru daha rahat sohbet edelim.
Oğuz, sesleriniz gidiyor.
Hali hazırda daha net konuşabileceğimiz zamanlar olacak. Yani ben de geleli elli günü geçti birazcık.
Olur olur inşallah. Hmm, hayırlı olsun.
Ailecek geldik biz de. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, nasıl buldun peki Atlanta'yı? Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Daha
Atlanta ile burası arasında çok büyük fark var. Hani hem e, doğa olarak hem insanlar olarak. Ee, o sebepten dolayı sana soralım. Yani ilk gelen kişi olarak söylüyorum.
Daha hiçbir yeri görmediğim için.
Atlanta'dan girdin.
Evet, havaalanından direkt eve geldiğim için daha henüz hiçbir şey görme ya da işte kıyaslama şansım olmadı maalesef.
Ha, okey. Eyvallah. O zaman sana şöyle söyleyeyim.
Zamanla inşallah.
<laughs> Burası e, yani yaşanıp yaşanabilecek en güzel yerlerden bir tanesi. Ben de Dawsonville'de oturuyorum. Buraya çok gidip geliyorum ama halihazırda baktığın zaman etrafı da görmüşsündür. Yeşillikler bolca e, var ve hani park derdin yok.
Evet, evet, evet.
Efendime söyleyeyim böyle işte e, oraya mi gideceğim, buraya mı gideceğim, ay trafikti vesaireydi, çok büyük dert yok. Ben hatta bana e, çok şey yapıyorlar böyle, hani ben İstanbul'dan geliyorum. Yani bize şey diyorlar ya işte Dawsonville'de oturuyorsun uzak falan. En uzak mesafe otuz sekiz dakika <laughs> sürüyor. Bizim için hiçbir şey yani. Ben normalde Kadıköy'e bile gitmeye, yani Kartal Kadıköy arasına bile bir buçuk saat harcadığım için bana şu an çok yakın geliyor, çok rahat geliyor.
Evet, aynen öyle. Tabii canım.
O sebepten dolayı da bayağı iyi durumdayız. Evet Bülent abi, var mı eklemek istediğin bir şey? on iki dakikayı geçtik.
Yok. Ee, yeter. Zaten bizim Türk milleti sonuna kadar seyretmiyor.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz böyle spontan oldu. Ben çıkarttım telefonu. Alper dedi ben çekeyim. Çektik. Ee, senin kanal için video çekeceğiz.
Abi. Olur abi. Çekeriz mutlaka.
Önümüzdeki ay dokuz on üç Ocak'ta Florida'ya gideceğim. Miami'de olacağım.
Aha.
Hem Ascon'un büyük bir toplantısı var. Ve açılışı var. Miami'de Hürrem Hamamı var. Herkes bilmiştir artık onu.
Aha. Aha. Aha.
Onun sahibi de Florida e, Ascon başkanımız. Onu bir ziyaret hayırlı olsun gideceğiz.
Süper abi.
E, görüşmek isteyen olursa e, dokuz on üç Miami tarafında olacağım. Haberleşiriz. Görüşmek üzere.
Abi kendine iyi bak. Görüşürüz.